Şimdi herkese öncelikle merhabalar. Bugün normalde dışarıda çok güzel bir görüntü var, park manzarası. Fakat maalesef hava çok ciddi anlamda elverişli değil çekim için. Ve dolayısıyla da çözüm odaklı gitmek gerektiğini düşündüğüm için arkamda gördüğünüz gibi aynamın <laughs> bulunduğu yerde maskeyi çıkardım. Ve planladığım çekimi arabanın içinden gerçekleştiriyorum. O yüzden affınıza sığınıyorum bu görüntü için. Çünkü anlatmak istediklerim var ve bir an önce ben bu anlatmak istediklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Hani bir nevi hemhal olmak istiyorum sizinle. O yüzden de dem alalım sohbetimize. Böyle bir giriş yaptıktan sonra bugün özellikle hani ısrarla üzerinde durduğumuz olumlu düşünmenin önemi üzerinden biraz konuşalım. Zira aslında hepimiz bu son süreçte herkesin işte pozitif, olumlu olması gerektiği konusunu konuşuyoruz. Oysa ki hayatın içerisinde bizler gerçekten yaşadığımız olaylara doğru bir perspektif içerisinden bakabilirsek, yani geçtiğimiz, bizim için keyif vermeyen, e, olumsuz durumlarda bile işin içerisinden bize buradan ne ders çıktı, ne yapmam gerekiyor diye bakabilirsek, aslında illaki her şeyde e, ya da her olayın bize olumlu, pozitif olması gerektiği gibi bir düşünce içerisinde olmayabiliriz. Yani işin içerisinden acılardan beslenerek, bu acılardan beslenme, jilet atmak anlamında <laughs> söylemiyorum. E, işten belki de olgun bir yapının ortaya çıkması farkındalıkla mümkün olacaktır. O yüzden hani ben hep çok iyiyim, çok pozitifim diyen insanlara belki de tırnak içerisinde gıcık oluyor olabilirsiniz. E, ve hani her şeye de böyle iyimser bakan, pozitif dediğim gibi kişiler sizin hayatınızda çok da e, düşünce yapınızda inandırıcı gelmeyebilir. Şimdi bunun nedenlerine şöyle bakacak olursak aslında düşünce, yani zihin olumsuz yönde düşünme yönüne bizi kanalize eder. Bu da gayet anlaşılırdır. Niçin? Çünkü hayatta kalabilmemiz için bizi korumak adına bunu gerçekleştirir. Bunu daha önceki aslında yine sohbetlerimde ifade etmiştim ama önemli olduğu için bir kez daha değinmek istedim. Zira biz e, tehlike anında mesela diyelim işte karşımızdan bir orman içerisindeyiz ve yırtıcı bir hayvan geldi. Ya şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, bir dakika falan deme şansımız yoktur. Bizi otomatik pilota bağlar gibi bilincimiz bilinçaltındaki durumdan kaç sinyali vererek bizi ya <laughs> apar topar oradan koşarak kaçma yönünde veya elimizde varsa herhangi bir şekilde işte bir silah vesaire, onunla kendimizi korumak adına bir takım çabalar içerisine gireriz. Dolayısıyla da olumsuz düşünme sebebimizin temelinde aslında köken bizi hayatta tutma durumudur. Bunu bir kere koyalım mı cebe? Artı bir. İkincisi, toplumsal öğretilere baktığımız zaman doğduğumuz andan itibaren kodlanan o kadar çok aslında annemizden, babamızdan, öğretmenimizden söylenen sözlere şöyle bir bakalım mı? Hadi bakalım. Mesela Aman kızım işte e, yemeğini yemezsen seni köpekler koşturtur. Bakın bir korkuyla yemeği yedirme durumu vardır. Veya işte yine geçenlerde duyduğum bir hikayede çok hüzünlendim. Çocuğu uyumadığı için, pardon çocuğu uyumak istediği için minibüsün içerisinde. Ondan sonra anne de hani herhalde gideceği yerde ağırlık yapacak çocuk bir an önce de inmesi gerekiyor diyor. Anne ben uyumak istiyorum diyor. Ondan sonra da çocuğa diyor ki annesi sakın uyuma, uyursan ben gitmiş olurum. Dolayısıyla çocuğun o bilinçaltı köküne seni terk ederim mesajını uyduğun noktada istediğin şeyi aslına kadar da masum anne çünkü çocuğun uykusu gelmiş verip oradan o kodu, korkuyu yine salık veriyor anne. Bunu belki istem dışı yapıyor ama böyle işte kodlarla korkutularak bir hayatı deneyimliyoruz. O kadar çok örneği ben bunları söylerken aklınıza gelmiştir ki veya biraz daha dediğim gibi e, düşündüğümüzde birçok örneği yine e, deneyimlediğimizi veya çevremizden şahit olduğumuzu söyleyebiliriz. Sonra yazılı, görsel medya değil mi? O kadar çok korku kültürünü enjekte eder ki bu çok bilinçli yapılır. Sosyoloji okumuş biri olarak söylüyorum. Bu acımasız dünya sendromu diye geçer. Böyle bir kavram vardır. Bilinçli olarak özellikle bu bilgi toplumu ağında gerçekleştirilen sistemde bilerek dediğim gibi bu enjekte edilir ve dolayısıyla da kişi o korkuyla beraber daha kendisini izole etmek isteği, arzusu içerisine girer. Ve olumsuz düşünceleri daha fazla yüklemler. Veya şimdi mesela bizim bin dokuz yüz herhalde yetmişli seksenli yıllarda arabesk furyası vardı. E şimdi rap müziklerine de bakın. Kökenlerinde hepsinde ne var? Hep böyle yine çok acılar, değil mi? İnsanların isyanları var. O isyanlar yine olumsuz düşüncenin neticesinde insanların kafasında bu sözler enjekte ediliyor. Bu sırada tabii bu görsel, yazılı bir takım materyallerde verilen acımasız dünya sendromu dediğim bu olumsuz düşünce kalıplarıyla daha sonrasında deniyor ki mesela işte bu olumsuzluktan kurtulmanız için işte şu kişisel gelişim kitaplarını alın veya işte yüzünüze şunu enjekte edin, kendinizi daha mutlu hissedersiniz. İşte pozitif yapmak e, aslında çok da e, kendinizi olmak adına şunları, şu ürünleri alırsanız daha doğru bir yoldur vesaire gibi. Bu sefer ne oluyor? Kapitalist düzenin size dayattığı bu sendrom onların yine istediği ölçüde sizden, etinizden, sütünüzden, yağınızdan yararlanacak şekilde bir nevi aslında geriye dönüş gerçekleşiyor. Peki şimdi sürekli pozitif olma hali olamayabilir dedik. Olmuyor da zaten, olanlara da gıcık oluyoruz. Fakat tabii bizim hayatımızda her daim hep aynı modda olmamız mümkün değil ama seçimlerimizi, yani tepkilerimizi kendimizin belirlediğini fark etmemiz lazım. Doğan Cüceloğlu'nun çok güzel bir sözü var. Benim de kendim e, hayat felsefemde de bunu yapmaya gayret eden öğrencilerden biriyim. Diyor ki öfkelenebilirsiniz. Yani işin özü sözü bu. Öfkelenebilirsiniz. Olgun insan öfkelenmeyen insan değildir. Öfkesini kontrol edebilen insandır. O yüzden biz tepkilerimize odaklanmak zorundayız. Eğer tepkilerimize odaklanırsak olumsuz gelen duygu ve düşüncelerimizle ilgili, evet ben bu anda şu, şu noktada bir olumsuz duygu yaşıyorum. Bu düşünceden acaba nasıl sıyrılabilirim diye düşünüp sıyrılmak istiyorsa, çünkü bu bir alışkanlık haline geldiği zaman kendisini dediğim gibi güvende hissetme durumundan çok da bundan çıkma arzusu da olmayabilir. Öyle olduğu zaman da kişi aynı yerde sayıp duracaktır. Bu da daha depresif, daha depresyon, daha mutsuz insanların olduğu bir dünyayı oluşturacaktır ki buradan çıkmak benim bence yine kendi hedefimde olması gerekendir. Zira kişinin bu hayat deneyiminde kendisindeki, ben öyle tabir ediyorum, kurduyla kuzuyla varken ben kuzumu büyütmek yönünde hareket etmeyi tercih ediyorum. İşte öyle baktığınız zaman, yani kuzunuzu eğer beslemek istiyorsanız kurdunuzun yerine, hayatınızda yaşadığınız olumsuzlukların sizin hayata tutabilmek dışında aslında daha aşağıya çeken bir duygu olduğunu fark ettiğinizde olumlu yönde kendinizi geliştirmek isteyebilirsiniz. Peki Burcu, diyebilirsiniz ki bana, nasıl, hani tamam, hani olumlu düşünelim. Evet, sen de olumlu yönde aslında insanların olması gerektiğini düşünüyorsun. İşte kuzumuzu besleyelim diyorsun. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yapabilmenin hani iki tane size böyle bu basit yönteminden bahsedeceğim. Bunları hayatınıza inanın uyguladığınız zaman, bilimsel olarak söylüyorum. Bunları bir e, kişisel gelişim, spiritüel bir eğitim falan vesaire değil. Psikolojinin de içinde aldığı yapılan deneylerle ispatlanmış olduğu için sizinle paylaşıyorum. Alın böyle koyun gönlünüze. Harvard'da hatta yapılmış bu çalışmalar. Çok böyle ayrıntıya girmeyeceğim o araştırmaların. Merak edenler olursa bana özelden, D M'den mesaj atıp onlarla paylaşabilirim. Ama işin özünü ben daha çok bize uyarlayarak da anlatmak aslında isteğim ve arzum. O yüzden şimdi bu noktada vücudumuzun, bedenimizin kaslarını geliştirebilmemiz noktasında sürekli yaptığınız zaman, yani mesela üç aydan aşağı olmamak kaydıyla bir spor salonuna gittiğiniz zaman hocanızla konuşun. Düzenli der, altı aydan önce bir sonuç elde etmem pek mümkün olmaz. Hani üç ay falan da değil. Ama bunu sürekli hayatının bir yaşam biçimi elde ettiğinde, bunu kazanım olduğunda vücudundaki değişimleri görürsün der. Bunu hangi hocaya, spor hocasına gidip konuşsanız bunu böyle söyleyecektir. Yani öyle bir ay yapayım aman yaza da hazırlanayım falan diye bir şey yok. Vücudunuz o güzel kasların oluşmasını istiyorsanız düzenli egzersiz gerekiyor. E, beynimiz, işte beynimizdeki kasların da oluşabilmesi için Önce verdiğiniz düşünce kalıbı olumlu bir düşünce kalıbıysa böyle sinir uçları birbirleriyle hepsi bir arada olduğu için ince böyle bir hat halinde oluşmaya başlayacak yapacağınız ilk çalışmalarla. Tamam. Daha sonrasında bunu sürekli hale getirdiğinizde en az üç ay, ama dediğim gibi bu altı ay ve yaşam biçimi haline zaten gelecektir ondan sonrasında. O noktada işte o incecik ip dediğimiz sinir uçları arasında geçecek o düşünce formatları olumlu yönde geleceği için kalın böyle bir urgan gibi olacaktır. O kalın urgan gibi olan zaten düşünce sistemi artık o kadar kökleşecek ki o olumsuz düşünce yerini alacağı için sizi o yönde kanalize edecektir. Hayatta tutunma gerekçelerinizi içerisinde olumlu düşünceler olmaya başlayacaktır. Peki, hadi gelin şimdi basit olarak size iki tane çalışmadan bahsedeyim. Bu Harvard'da dediğim gibi yapılan çalışmaların bir tanesi. Bakın her gün yaklaşık üç ay boyunca isteyeceğim sizden. Yani altmış gün. İlk etapta beyin kasımızı oluşturuyoruz. Vücudumuza kas oluşturuyoruz, hoşumuza gidiyor. İşte beyin kasını oluşturacağız, hoşumuza gidecek. Her gün sizden üç tane ama farklı, olumlu kelime, cümle bir şey yazmanızı istiyorum. Yani şükür sebebi. Ben daha önceki yine bir videomda şükür üzerine konuşmuştum. Şükredeceklerinizin neler olduğunu hiç fark ediyor musunuz diye. Uyandınız, bu bir şükür sebebi. Gözünüz görüyor, bir şükür sebebi. Konuşabiliyorsunuz, bir şükür sebebi. Eşiniz yanınızda, yanında yatıyorsunuz, yemek yapıyorsunuz, bir şükür sebebi. Eliniz ayağınız bir şükür sebebi. Bugün çok uzaktan belki de görmediğiniz bir arkadaşınızın sesini duyduğunuz bir şükür sebebi. O kadar çok şükür sebepleriniz var ki. Hadi gelin buna şükür listesi diyelim. Olur mu? Bir Türkvari böyle hani bizim aslında güzel e, kökenimizden gelendir bu şükretmek. O yüzden her gün kendiniz üç tane şükür sebebi bulun. İlk günler belki kolay olabilir. İşte uyandım, şükrettim, şükür sebebi. Gözüm var, şükür sebebi. Elim var, şükür sebebi. Şimdi dört beş gün böyle gidecek ama bakın ne dedim? Hepsi farklı olacak. Tamam mı? Her gün farklı. Belki dokuzuncu onuncu günde dur ya ben neye şükredeceğim diyebilirsin. Baktın çünkü o listedeki koyduklarının dışında şükredecek bir şey bulmadığını düşündün. Hah, işte o nokta senin artık o ince olan dedim ya sana ipin kalınlaşıp böyle urgan haline geldiği dönem olacak. O da sana çok büyük faydası olacak. Çünkü olumlu düşünmek için Beyin başlayacak zorlanmaya. Olumlu düşünmek için zihni sen zorladığında kaslarını çalıştırır gibi beyin kaslarını çalıştırmaya başlıyorsun. Bu birinci egzersiz. Bunu altmış gün boyunca defterini, kalemini hiç eksik etme ki ben hep söylüyorum. Deftersiz, kalemsiz asla olmaz diye. O yüzden defterimiz, kalemimizi alıyoruz. Her gün üç tane yeni şükür sebebi listesi oluşturuyoruz. Bir başka seçenek. Babacığım bana söylerdi. Çok üzgün, çok böyle zor dönemimde. E, gülmeyi malum ben hep yüzümden eksik etmeyen biriyim. Artık videolardan bunu biliyorsunuz. Fakat o dönem çok zor. Yani o kadar üst üste olaylar yaşamışım falan. Ama yine de bana dedi ki gülmeyi eksik etmeyeceksin. Ya baba dedim, böyle bir dönemde nasıl gülebilirim? Vallahi Burcu ben bilmem dedi. Önce yüzünde o gülümsemeyi oluşturacaksın. Sonrasında zaten dedi o öyle gelecek, yapışacak ki gönlünden de gülmeye başlayacaksın. Polyanacılık mı dedim. E, ne kabul edersen dedi. Ayna nöron diye bir çalışma sosyal deneylerde, belki de yine sosyal medyalarda görebiliyorsunuzdur. Hatta ben geçen gün yine rastladım. Bir metroda bir adam sosyal bir deney çalışması. Elinde bir bilgisayara bir şeye bakıyor işte. Ve başlıyor gülmeye. Güldükçe etrafındaki o metrodaki insanlardan önce biri, sonra ikincisi, önce bakıyorlar böyle. Sonra onlar da gülmeye başlıyorlar. Bu psikolojide ayna nöron denir. Yani aynalamaktır. Siz karşınızdaki insan gülmeye <laughs> başlayınca, esnemeye başlayınca veya mesela sokakta birileri koşuyor, tamam ama böyle ama böyle kalabalık bir yerden bir şekilde bakıyorsunuz o sokakta sen de gelmişsin, herkes koşmaya başlamış. Yani sen de yiğitlik olsun aman ben yürüyeyim demezsin. Ya burada bir bomba mı var, bir şey mi var, ne oluyor diye o kalabalığın içerisinde koşmaya başlarsın. Ayna nöron bu. Dolayısıyla olumlu düşünmede polyanacılık dediğimiz olayı e, işin özü olarak yapabilme durumumuz var. Yani şunu söylüyorum. Hani her şerde bir hayır var derler ya, büyüklerimizin sözlerini gerçekten dikkatle aslında duyabilirsek bunların ne demek istediğini mesaj olarak alabiliriz. Olumsuz bir olay yaşadınız. Ya bir dur. Hani kalbin küt küt atıyor falan, çok zor biliyorum o dönemde ama bana ne öğretilmeye çalışıyor ve ben buradan olumlu ne çıkartabilirim diye bak. Yani olayın gerçekten bardağın dolu tarafıyla değerlendirmeye çalış. Belki de orada yaşadığın diyelim bir kişiyle kavga ediyorsun. Başka bir şeye vesile olacaktı ve o engellendi. Böyle düşünebilmek, olumlu olarak yani e, çevirebilmek hikayeyi sana çok ciddi faydası olacaktır. Elinizden geldiğince yaşadığınız olumsuz olaylarda, olumsuz düşüncelerde olumlu bir yön bulmaya çalışın. Mümkünse.
Belki aynı yerden kanıyorsa yaranız, artık buradan çıkmanız gerektiğini belki de algılamanız gerektiğinden olumlu olarak bakın buradan. Artık o yol size bir faydası yoktur diyebilirsiniz. Ne bileyim yani hani birçok seçenek var. Yeter ki dedim ya, siz bunu olumlu yönde oluşması için polyanacılık mı? Evet, polyanacılık yapın. Önce yüzünüz gülümsesin, sonra gönlünüz zaten gülümseyecek ve içten beslediğimiz her şey dışarıya doğru zaten yayılacak o enerji. Hatta işte yüzümüze istediğimiz kadar krem sürelim, değil mi? Ondan sonra bir takım işte dış uygulamalar falan yapalım. Doktorlar mesela ne der? İçeriden beslemedikten sonra gıdalarımızla, ruhen, zihnen, bedenen olmuyor bir şey. Bir yere kadar yani. O yüzden biz mümkün mertebe bunlara dikkat edelim. Olumlu düşünme kesinlikle çok önemli. Her daim hayatımızda pozitif olabilmemiz mümkün elbette değil. Yeri gelecek sinirleneceğiz, öfkelenebileceğiz ama bunu kontrol altına alabildiğimiz noktada bilgi insanlar veya bilge insanlar, bilgi demeyelim ona, bilge insanlar olabilme noktamız olacak. Çünkü bizler bilmeyi bilmeye başladık, hani öğreniyoruz ama olma kısmı gerçekten zor. O yüzden doğru öğrenci olabilmek önce bilgileri alıp sonra bunları uygulayabilmekten geçiyor. Bunu fark edip güzel günlerimizde hakikaten olumlu düşünmenin faydasını yaşayacaksınız. Birçok olumsuz düşünmenin kendi kendine azaldığını fark edeceksiniz. Bir başka önerim de size. O kadar çok televizyonda, sosyal mecraların içerisinde olumsuz, böyle aşağıya çekecek görüntüler, hikayeler paylaşılıyor ki. Bunları ben meslek yaşantım itibariyle ilk bu işin içerisinde özellikle tabii çok da severek yapıyorum. Sevdiklerimin hep bana söyledikleri, sen o kadar çok etkileneceksin ki çünkü empatin çok yüksek. Bu sana zarar verecek denilmişti. E, ilk o profesyonellik kısmı değil. Profesyonellik e, demek şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani hani kişi işin içerisinde meslek olarak yapmaya başladığı zaman bazen bazı yerlerde çok kaptırmaması gerekiyor ki karşısındaki insanla hem empatisini kursun hem de ona da sağlıklı bir şekilde yaklaşabilsin. Düşünsenize, diyelim çok dipte olan bir kişinin hayatında yaşadıklarını size anlattığında etkilenmemeniz mümkün değil. Ama tamamen orada o duygunun içerisindeyken siz de e, aynı şekilde onun içerisinde olduğunuzda o kişiye faydanız olmaz. E, aldığınız eğitimlerinizin ona bir yararı olmaz. O yüzden e, bir, bir görünmeyen tabii ki duvarınız olması lazım. Ben bu anlamda bu mesleği yapan arkadaşlarımızın, dostlarımızla beraber e, elimizden geldiğince buradan e, bu ince çizgi, ince perdeyi çekmek zorundayız. Yani bu yapmamız gerekir. Zaman içerisinde de oluştuğunu zaten görebiliyorlar. Hayat deneyimle beraber, e, mesleki anlamdaki deneyimle bu gelişiyor. Dolayısıyla bizlerin bu tür programların gerektiği yerlerde gerektiği kadarıyla izlemek durumundasınız. Zaten dediğim gibi danışanlarımızla da beraber bu yaşanılan nahoş durumları paylaşıyoruz. Ama ve lakin sizin böyle bir mesleki durumunuz yoksa, durup durup bu tür programları izliyorsanız, bu tür videoları görüyorsanız, bu tür müzikleri dinliyorsanız, bu tür kitapları okuyorsanız, yani size olumlu değil de olumsuz duyguları çağrıştıracak kitap olur, müzik olur, dediğim gibi video, görüntü, program. Bunları hayatınızdan olabildiğince azaltın. Çünkü zihne o kalın urgan dedim ya, ince hattını değil, kalın urganını zaten oluşturuyorsunuz. Sürekli, sürekli, sürekli. Neden? Çünkü beyin alışkanlıklarla, tekrarlarla, değil mi? E, yerleştiriyor onu. Ve diyor ki evet bu artık işte Burcu'nun e, olağanı diyor. O yüzden o olağan halinden çıkartabilmemiz o alışkanlıklardan vazgeçmemizdir. E, bunu övünerek söylemek istiyorum. Yaklaşık herhalde rahat beş yıldır televizyon izlemiyorum. Çok gerekli gördüklerimi zaten seçiyorum. Ee, sevdiğim film listelerim var. Onları belirliyorum. Ve benim için faydalı olacak programlar dediğim gibi listemde. Yeri ve zamanı geldiğince onları zaten izliyorum. Okuyacak bir sürü kitabım var. Değerli birçok yazarın söyleşileri var. Workshoplar, eğitimler vesaire. Ama televizyon açtığınız zaman size bu acımasız dünya sendromunu şırınga ede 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 sizi daha çok aşağı çeker. O yüzden görüntülerden, bu yazılardan ve müzikten mümkün olduğunca o frekanstan çıkmanız lazım. Çünkü siz o frekansta olduğunuz müddetçe yine o frekansta olan insanlarla buluşacaksınız. Yani ben radyo istasyonunda doksan üçten ne bileyim ben işte damar müzik dinliyorsam, e doksan üçte olan diğer arkadaşlar da zaten damar müzik dinleyecekler. Dolayısıyla ben o insanlarla bir arada olacağım. Yani çevremde verdiğim frekans neyse aynı frekansta olan insanlarla beraber olacağım. Olumlu düşünen insanlarla olmayacağım bu anlamda. Dengede olabilmemiz. Yeri geldiği zaman tabii onlardan da zaten e, alacaklarımız var dediğim gibi. Ama hayata nasıl baktığınız çok önemli. Gelelim başa. Ben, benim isteğim, benim arzum bu öğrenci olduğum hayatta kuzumu daha çok beslemek yönünde. Umarım sen de kuzunu daha çok beslersin diyerek arzu ettiğim bu duyguyla bitiriyorum bugünkü sohbetimizi. Yolumuz, yönümüz ve gönlümüz daim açık olsun. Sohbetimiz bol olsun. Yarenlik edeceğimiz günlerimiz çok olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.